Evet, Forager'da en son nerede kalmıştık? En son bir sağlık basmaya ve tarım marım yapmaya çalışacaktık. Şu bankadan paralarımız geliyor bak, on bir. Şak diye nasıl aldım? Şu şey can veriyordu değil mi? Aynen, canımı fulledi, bir de seviyemi arttırdı bak. Sağ olsun kral. Yoksa vallahi şunlardan bir tanesi üstümüze düşse ölecektik yani. Hemen şurada bir seviyemize bakalım. Becerilerimizden kollu makinelerin ne olduğunu bayağı merak ediyorum abi. O yüzden açacağım ya. Hatırlamıyorum da bunların ne olduğunu. Şimdi geldi mi bana kollu makine diye bir şey? Endüstride yok. Çiftlikte değirmen fıskiye zaten vardı. Ekonomide kollu makine gelmiş. Şansına güveniyor musun? Ha bu şey lan bayağı. Kumar makinesi var, ondan değil mi? Allah Allah. Şuradan da kendimize iyileştirme iksiri yapacaktık. O yüzden narenciyeleri biriktiriyorum abi. Bir de şişe yapacaktık ateş böceği için. Şişe için de cam gerekiyor. Cam için kum. Kumumuz varmış lan. Ben kumum nereden çıktı benim ya? Aa bak gördün mü? Üzerime düştü bir tanesi. Rezalet, şunlardan falan dayak yenmez yani. Kürek yapabiliyoruz abi. Küreği yap. Buradan altın külçesi yap. Buradan da kömür yap. Bunlar full çalışsınlar ya. Narenciye sayım yedi oldu da aga bizim narenciyeyi ekmemiz lazım. Sağlık iksiri yapacaksak yani bu narenciye ağaçtan topla topla olmuyor yani. Çok az veriyor. Bizim buradan ne olmuş? Aha bak bir tane bundan gelmiş, hop. Tokatlarım. Bir tane daha mı oluştu lan? Aa! Benim şeyim bankama saldırıyor. Ahlaksıza bak. Bankadan da iyi para çıkıyor bu arada. Şimdi hocam burada narenciyenin şeyi ekiliyor mu? Ağaç diyor. Pamuk, pancar. Bak narenciyenin ekilmiyor. Yemiş çekirdeği, pamuk tohumu. Hmm. Mesela buğday tohumu. Bizde şu anda buğday var. Tamam mı? Bunun buğdayın tohumunu yap abi. Ne kadar yapabiliyorsan yap. Küreğimi de ver. Bitki ekmek veya öğe bulmak için toprağa kaz diyor. Kazalım. Şöyle. Kum çıkıyor işte buralardan. Bak iki tane kum çıktı bile. Hemen bunu cam yapabiliriz. Buradan da bir sürü tohum çıkıyor. Bak bir de burada bak kemik kılıç diye bir şey var. Pelte ve demir külçesiyle. Bir de şu vıcıklı kazma. Kaynaklar ve bitkiler pelte bırakabilir. Şimdi kazmamız da daha iyi olsa daha iyi olur aslında ya. <laughs> Kazmamız daha iyi olsa tabii daha iyi olur. Şişe için bir cam daha gerekiyor diyorsun. Biz yapmadık mı? Yapmışız. Hemen abim bana şişemi ver. Tohumları aldık. Şimdi bak. Burada ne var? Burada bir fıskiye var. dört demir külçesi diyor ya. Aa camımızı aldık. Şimdi camı elime aldım. Tamam, bunları cama hapsedebiliyor muyum ben? Burada bir yerde ateş böcekleri vardı ya. Ateş böcekleri gece mi geliyorlar? Etrafta da iyice şey türedi ya. Bana deli bir kömür lazım olacak. O yüzden şunları hemen kırayım bir. Ha bak kazdığımız yerler hemen şey olmuş. Bir şey ekmeyince. Şimdi nerede bizim fıskiyemiz? Fıskiye. Bak fıskiyeyi buraya koyduğumuzda etrafını mı sulayacak? O zaman şuraya şöyle bir tane. Bir tane şuraya bir koyalım. Ondan sonra elimize aldık şunu. Tohumlarımızı şöyle ekiyor muyuz? Aynen. Sulamanın bir yolunu bulursan daha hızlı genişler diyor da abim fıskiye koyduk işte. Fıskiye sulamıyor mu bunlar? Yanındaki ekili alanı otomatik olarak sular diyor. İşte bu. Şuraya da bak bir tane attık.
Artık tarıma geçtik artık. Ateş böceği de gelmiş. Onu da şöyle bir hapsedelim şuna. Ha, su aldık. Su değil. Suyu bırak. Lan suyu bırak. Tamam. Şu nerede ateş böceği gitti ya? İskeletler falan türemiş. Oğlum sen ne diyorsun? Bunlar ekildi mi şimdi? Aşırı hızlı bir şekilde bize buğday kazandırdı bir sürü. Hepsinin yerine yenisini de ektik. Hatta bak bir sürü artık un yapabiliyoruz. Un yapılsın. Şuradan maksimum kömür yapılsın. Şuradan maksimum altın külçesi yapılsın. Üretim artık durmayacak. Seviyemizi de atladık. Altınımızı şuradan aldık. Buradan artık bir de para yapalım abi. Altın külçesiyle para yapılıyor. on tane altın külçesini harcıyorum paraya. Bir bölge bölge alalım bir daha. Sadece tarıma ayıracağım bir bölgem olsa çok güzel olabilir ha. Çünkü tarım işi iyiymiş. Ama kazanç ne kadar? Bak mesela şimdi buğday tohumlarımız bitti abi. Bunları yine tohuma dönüştürüyoruz. Bir tanesinden kaç tohum çıkıyor? dört. Yani bir buğdayla dört tanesini üretebiliyoruz. Şuradan bir kılıç vardı ya. Neredeydi o kılıç? Şu kılıcı bir yapalım. Demir külçesi istiyormuş kılıcımız. Demir külçesi üç tane yapılabilir diyor. Niye üç tane yapıyorsun sen? Ne eksik? Demir cevheri mi eksik? Sen deli misin oğlum? Aa, level veren şeyden gelmiş. Abi bunları otomatik toplayacak bir şey lazım bana ya. Hayır uğraşayım uğraşayım da. yirmi demir külçesi istiyormuş. yirmi. Ha, demir külçemiz var da biz fıskiyeler harcadık değil mi? Doğru. Oğlum ben şunu niye alamıyorum ya şunu? Al al bak şurada bir tane daha var. Su değil oğlum, su değil. Suyu boşalt. Heh, yakaladım. Sonunda yakaladım bir tane. Şişede ateş böceğim var artık. Şimdi hocam demir külçesi işle işle işle. Ben neye bakacaktım? Bir tane becerim atlamıştı. Ona bir beceri puanı verecektim. Şimdi ne diyor burada? Pazarları açarım diyor. Aç bakalım pazarı. Birazcık dövüşçülükten ilerlemem lazım artık ya. Bir de bölge. Bölge arazi alabiliyor muyuz? Paramız iki yüz yetmiş bir. Arazi alma ücreti diyor. üç yüz elliymiş. Burası kaç? Burası şeyin arkasında kaldığı için yazmıyor mu? Ne oluyor? altmış diyor. iki yüz yetmiş diyor. Bunlar bayağı pahalı. Şu altmış olanı bir aç. Şurayı da bir aç. İki bölgemiz açıldı. Burada böyle bir şey açıldı. Bu taraf birazcık daha boş gibi duruyor. Hala deli gibi demir külçesine ihtiyaç var. Şunları bir toplayayım şuradan. Bunlar neymiş böyle? Şu, sen Allah sen ne yapıyorsun lan? O ne oğlum, saldırıyor bu. Uzak dur lan. Buna kılıç yapıp gideceğiz belli ki. Hayvansın dedim, seni seveyim dedim. Ayıp ettim. Oraya demek ki o yıldızlar ondan varmış ya. Zarar göreceğim diye. Hepsini topladık tabii aç gibi. Şuraya köprü atmak yerine beyinsiz gibi etrafından dolanıp geliyordum. Şimdi akıl ettim artık köprü atmayı. Yumurta ver lan. Yumurta ver. Vallahi bir tane yumurta veriyorum, başka bir işe yaramıyor ha. Aşağılık tavuk. Bir demir külçesi bulayım, geliyorum aslanım, geliyorum.
Abi şunların hepsini tohuma yatırım yapıyorum. Maksimum diyorum. Demir çıkmadı mı etraftan ya? Pazar diyordu bize abi. Pazardan belki demir falan satın alabiliyoruzdur. Şimdi pazar nerede açıldı? Çiftlikte mi? Yok. Ekonomide açılmıştır tabii. Pazar ne istiyor? Odun istiyor. Tuğla istiyor. Deri istiyor. Şimdi bizde deri olması lazım hocam. Kaç deri var bizde? Post diye geçiyor mu acaba deri? Postları deri mi yapıyoruz yoksa? Mesela buradan bakalım. Buradan bir şey yapılmıyor. Buradan yapılıyor mu deri? Yapılmıyor. Ekmek yapılıyor ama bak. Un ve kömürle ekmek yapılıyormuş. Pişmiş balık da yapılıyormuş. beş tane pişmiş balık yap sen. Burada deri diye bir şey var mı? Yok. Ha deri bir araştırmada mı vardı ya? Öyle bir şey miydi? Bir beceride mi vardı? Ha bak bu deriyi açar diyor. Deriye daha var. Çantamız dolmuş bu arada. Çantamla buranın ortak olduğu bir şey var. Mesela bende kaka var mı? Bok. Almıştım ben hocam bir yerden bok. Ha, aldıklarım bende olanlar direkt benim mahzenime koyduklarım direkt alınca mahzene gidiyor. Aşırı mantıklı bir şey bu arada. Buradan ne koyabilirim ki? Buradan koyacağım bir şey yok abi. Yosun var. Çiçek var. Benim bir mahzen yapmam lazım. Mahzen ne istiyordu? Çelik istiyor ve tuğla istiyor. Şuradan tuğla yapalım. dört tane mi istiyordu? dört tane yap. Çelik ne istiyor? Çelik, demir ve altın külçesi istiyor ya. Ondan üç tane istiyordu, yap. Bize demir külçesi lazımdı ya. Kılıç yapmak için de. Çeliği de alamıyoruz üstümüz dolu diye. Aramda iki yüz yirmi dört oldu ama ha. Hocam benim üzerimde buğday var mı? Üzerimde buğday var bak. Şu buğdayları toplayıp buğday tohumu ekeceğim o zaman. Çeliğe yer açıldı. Çeliği aldık. Artık mahzeni yapmamız için bir tek tuğla lazım bize. Tuğladan da sağlam lazımmış bu arada. Şurada iki tane bas. Hemen burada iki tane bas diyeceğim. Basamıyorum. Taş yok, kömür yok. O zaman kömür bas şuradan. Kömürü alamıyor üstüm dolu ya. Ye şu yemişleri ye, kömürü al. Tamam, bir mahzen daha atabiliyoruz. Bunu da hemen şuraya atacağım. Onun için de bir köprü lazım bize. Şöyle bak iki köprü, hatta şurada bağlantı lazım. Buraya bağlanılan yolumuz yok lan bizim. Şuradan bağlanalım diyeceğim. Köprüye odun kalmadı. Şimdi nerede nerede? Şu mahzenden şuraya bir tane daha koy. Artık oraya erişmek heh, şu iyi kolaymış. Buraya da hocam ne bırakıyoruz biliyor musun? Kumları buraya bırak. Ondan sonra unları buraya bırak. Yosunları bırak. Artık nereden geliyorsa etleri bırak. Pancarı bırak. Bir de narenciyeyi mi bıraksan ipliği bırak ya. Bir de beceri puanımız geldi. Hemen beceri puanımızı da verelim. Beceri puanımızı deriye veriyoruz. Niye deriye veriyorduk lan? Ben neyi açıyordum da deriye verdim? Dur deriye verdim ama sebep neydi bunda ya? Allah Allah. Bana dört tane deri lazım diyordum ben. Ne için diyordum? Pazar için miydi? Aynen. Odun, tuğla ve deri lazımmış. Kömür lazım. Şu anda ne kömür var ne deri var. Şimdi buradan bizde kaç tane pamuk var? İplik yapmak için abi otuz dört tane ipliği sen bas. Sen basa dur. Ben buradan odun toplayayım. Odun ve kömüre ben abanayım. Şu pazarı bir yapalım. Şuradaki şu ne? Şu hayvan var ya. Onu keseceğim ben birazdan da. Bak, geliyor bak. Korkutuyor beni de. Demir külçesi de lazım onun için çünkü. Taş da lazım tuğla için.
Gelenlerle bir tuğlayı da yapın maksimumdan. Üçü de şu an deli gibi üretiliyor bak. Hatta iplik üretimi bitmiş. Şimdi deri üretimine geçiyoruz. beş tane üretiyor, güzel. Tuğlalar geliyor ama tuğlalar yetmeyecek. Kömür de yetmeyecek. Allah, kafamıza jelibon düştü. Canımız bir kaldı. Şimdi yıldızdan yok mu yıldızdan? Can iksiri vardı şurada ya. Can iksirini neyle basıyorduk bir bakalım. İyileştirme iksiri, çiçek, narenci, buğday ve ateş böceğiyle basılıyormuş. Bir tane bastık. O bir çıka dursun. Bir iyileştirme mi veriyor acaba? Yoksa dövüşe giderken ondan da yapmamız gerekecek mi yani? Bu arada aç. Kömürler, tuğlalar gelmiş. Şimdi bak şu geçmediğimiz şurada bir bölge var ya, bak şu bölge. Oraya bir geçelim. Aralardan geçemiyor muyuz lan? İlle şurayı köprüleyeceğiz yani. Aa güzel bak, buralar maden maden. Oğlum burada da var o yaratıktan. Ya o yaratıktan burada da var ya da o yaratık yürüyerek buraya geçti. Bakayım şuradaki duruyor mu? Bak bak jelibona bak nasıl zıplıyor. Oğlum siz oradaki yaratıktan gaz aldınız, artist mi oldunuz lan? Şimdi ne oldu bizim pazarımız? Hala tuğla ve aa odun eksikliği var. Bayağı odun istiyor ha. Sen maksimum tuğlayı yapa dur, ben onun için gereken odunu toplayayım. İyileştirme iksirimi bir içeyim. Aa fulluyor mu lan yoksa? Fulluyorsa o da iyi. Bir tane yakut bulduk. Ne oldu? Odun lazım abi, bize ağaç lazım. Bak burada ne türemiş be. Şu güzel şeyler de bizim yanımıza türetmiyor. Şu yaratığın olduğu yerde türetiyor. Şimdi o burayı boşalttıysa burada bir tane daha yoksa burada bir tane daha varmış abi. Ama burada çok odun var. O yüzden benim bu odunları almam lazım. Burada demir külçesi de var ya. Demir külçeleri de lazım bana. Yaratık kardeş beni bir sal. Ben şunları toplayıp gideceğim bak. Sana ve köyüne zarar vermeye gelmedim. Hop hadi görüşürüz. Şimdi var mı? Var mı yeterli malzememiz? İki odun daha lazım diyorsun. Buluruz. Buluruz. Şimdi tamam olduk. Tabii bu pazarı nereye atacağız? Oo, pazar çok büyük hocam. Pazar çok büyük. Pazarı şuraya falan atmamız lazım. Şuraları boşaltın. Pazar geliyor. Pazar aynen tam şuraya gelse daha iyi olur. Diyeceğim yok yok önümüzü kesmez. Pazarı buraya attık. Şimdi pazarda ne var? Aa, satın al diyor. El feneri, taş kapı, sıvı talih. Çok pahalıymış ha. Bunları satabiliyoruz ha. Bizden ne satın alıyor? Pişmiş balık alıyormuş. Elyaf alıyormuş bire. Buğday alıyor. Oğlum sen güzel bizden pelteleri güzel şeylerimizi istiyorsun sen. Şimdi sıra geldi artık kılıcımızı yapmaya. Değil mi? O kadar şeyi kılıca boşu boşuna harcadık abi. Şu kılıcı yapmamız lazımdı. Kemik kılıç. Demir külçesi istiyor, hem de bayağı sağlam istiyor abi. Demir külçesinden max yedi tane yaparım diyorsun. Demir cevheri var. Kömür yokmuş bizde. Kömür lazım diyor. Daha fazla basman için. Aa seviyeye atladık. Seviyeye atladık ama bir dakika yavrum, bir dakika. Şimdi bende ekmek var mı ya? Ekmek hiç yapmadık mı? Bak pişmiş balığı kullandığım anda çok hızlı dolduruyor açlığı. Balık yapmak daha mantıklı yani şu yemişleri falan yemektense. Şu demir külçeleri falan yeni bölgelere daha çok atmış ya. Bizim buralara hiç vermemiş artık. Tamam bir tane lazım. Aldık şunu. Demir külçesi tamamdır abi. Artık şu kılıcımızdan bas bakalım. Kılıçtan bas, şunu, şunu tokatlamaya gideyim ben. Can için ne istiyordu? Narenciye her şey tamam. Ateş böceği istiyor. Onun için de şişe yapmak lazım. Onun için de cam lazım. Cam için de yine kömür lazımmış ya. Bir şeylere vurmanız hiçbir zaman bitmiyor abi. Bak bir yakut daha buldum ha. Şimdi bir iki tane cam basmamız lazım. Ne vurdu lan bana Allah?
Oğlum ya görmedik. Öyle bir ayarlamışlar ki ama her şey ucu ucuna yetiyor be. Yani hiçbir zaman böyle ulan şundan aşırı çok oldu falan diyemiyorsun. Normalde benim deli bir şekilde tarıma devam etmem lazım da tarım otomatik tarım diye bir şey yok mu ya? Bittikçe eksin meksin kafasına göre yapsın. Kılıcım bitiyor kılıcım gel artık. Güzel kılıcımızı aldık. Bir buçuk saldırı hasarı diyor. Belki bunun vıcıklısı da bir buçuk saldırı hasarı veriyordur. on beş demir külçesi istiyor. Buluruz buluruz. Şu şişeden basalım. Hatta şişeden iki tane lazım olacak. Şimdi kılıcım geldi. Şu cam gelsin. Ben bir tane ateş böceği bulayım. Neredesin ateş böceği? Şurada bir yerde vardın. Bir can iksiri lazım bize. Ateş böceği yok aga. Neyse fight'a gideriz ama. Şu, şu jelibona bir vurayım. Of. Jelibonu ikiyi de parçaladım direkt. Şimdi bir becerim gelişmiş. Onu bir vereyim de. Becerimizi nerede kullanalım? Şimdi burada deniz fenerini açar diyor. Karanlıkta ışığını aydınlatma yarıçapını arttırır diyor. Yok sağ olasın. Sonra şu pazarı araştırıcı ne geldi? Pazar fiyatlarını yüzde on beş düşürür geldi. Çizmeyi eldiveni açan bir şey gelmiş. Biz ama biraz dövüşten gidelim. Düşmanlarını öldürdüğünde enerji yenile. Bu mesela. Buradan bize neyi açıyor? İksir içerken X P kazanmayı falan açıyormuş. Patronlara yüzde yirmi beş arttırılmış hasar diyor. Bak şimdi şunu. Ha bunu kestim lan direkt. Bunlarda bir şey yokmuş oğlum. Buralar dolmuş taşmış. Buraları bir ara toplamaya gelelim. Bir de şu üstte vardı bir tane. Ben zannettim ki bunlar boss gibi olacak. Hemen neredesin lan? Keserim adamı ha. Abi bize deli deli bir şekilde demir lazım. Şunun kazmayı da geliştirmek istiyorum ya. Belki hasar artıyordur. Artıyorsa çünkü çok iyi olacak. Bir anda bizim şey süremizi azaltacak. Bunlar değişmiyor mu ya? Stoklar değişmiyor mu hocam? iki dakika sonra değişecekmiş. Peki. Zümrüt falan çıktıydı bana. Yakut çıktıydı. Onlar iyi para alıyor. Onlar niye iyi para acaba? Bu neymiş? Yağma. Aa bunu vurunca şey mi, özellik mi kazandım ben şimdi? Almadığım özellik açılmış mı oldu? Yağma diye bir şey açıldı hocam. Daha fazla şeylerden daha fazla topla falan diyor bana. E ben bunu zaten almıştım diye hatırlıyorum ya. Neyse şimdi daha mı fazla toplayacağız? Yo hala üçer tane çıkıyor. Oğlum bir banka daha var ya bizi bu arada coşturur biliyor musun? Banka ne istiyordu? Tuğla ve çelik istiyordu abi. Bir banka daha yaparız yani. Deli bir para kazanırız. Şimdi demir külçesinden altı tane işle. Burada da full odun, full kömürden işle. Ben şu tarafa bir bakmaya gideyim. Burada paso bir şeyler gelmiş. Oğlum bundan kum çıkarmıyor abi. Kazmadığımız yer kalmadı lan, bir kum çık ha. Sonunda. Bize şu demirden lazım ya. Şu acaba ne isteyecek bizden de. Aa ekmek canı da yeniliyormuş. Güzel. Ekmek yapımı demek ondan önemli. Çapa diye bir şey çıkardık lan. Şimdi hocam bunun vıcıklısından yapabiliyor musun? dört tane şişede ateş böceği mi istiyorsun sen bunun için? Bu fena bir şey o zaman ya. Cam lazım bize. Kömür lazım da kum yeterli değil. Ve ateş böceğini nasıl bulacağız? Şimdi buradan full kömüre bas. Tamam mı sen? Şuradaki ağaçları keselim, onları da bir kömür yaptıralım. Sen de full kömür yaparken ben şu yukarıya gideyim. Burayı biraz boşaltayım, ondan sonra artık buradan şeyi toplamaya çalışayım. Kum.
İstifçi çantamda bin eşya olsun dedi. Çantamda bin eşyam var lan benim. Bu yenilenmiş mi? Yenilenmiş. Ne getirmiş? Dondurma getirmiş. Elektronik duvar ve çelik zemin getirmiş. Abi sen neler diyorsun? Gidiyor böyle lüks lüks şeyler getiriyor bize. Peki bizden almak istediğin şeyler hala aynı mı? Aynı. Da biz satmayız hocam. Bak seviye atladım, iyi oldu. Şimdi şuradan paso toplamaya çalışacağız artık şöyle. Bir tane düştü. Düştü, güzel. Yani kumumuz var. Artık kumumuz var. Cam yapabiliriz yani daha çok. beş tane cam yap. Sen de şişe için ne istiyordun? iki cam istiyorsun şişe için yani. Daha fazla lazım bize. Var ya değirmeni buraya taşıyıp burayı full tarım arazisi yapabilirim. Hop ateş böceğini yakaladım orada. Bir ateş böceği daha yakaladım. Burada bir ateş böceği daha var. Hop onu da yakaladım. Şu jelibonları dövdüm. Bize bir ateş böceği daha lazım. Hop o da yakalandı. Güzel. Şimdi camları işle hocam. Camları işle. Bize bunun için tamamdır. Bu da hazır. Bu da yapılıyor şu anda. O sırada ben beceri puanımı bir vereyim. Beceri puanımı da şeye vereceğim. Deri eldiven meldiven çizme falan yaparım diyordum. Buna verelim ki üstümüz daha sağlam olsun. Neyi açıyormuş bunlar? Fırınlar açıyormuş. Madalyonu falan açıyormuş. Şimdi şuraya gelmiş olması lazım. Deri, ilkel çizme, ilkel eldiven diyor. İplik istiyormuş. Bu, bu şu an çizmeyi yaparım diyor arkadaşlar. Hareket hızı yüzde on artıyormuş. yüzde beş ihtimalle saldırıları savuşturuyormuşuz. Saldırı hızını yüzde on arttırıyormuş eldiven. Şu çizmeyi bir yap. Aa, bundan sonra altın kılıca geçiyormuşum. on tane deri istiyor ama. Lan bankama mı saldırıyorsun? Bankadan fena para geldi. Hop eldivenim geldi, şeyi çizmem geldi hocam. Hemen çizmem bir alayım. Güzel. Artık daha mı hızlı koşuyorum? Hop şeyim de geldi. yüzde bir buçuk saldırı hızı diyor bak hemen. Çok iyi abi, çok iyi. Bu durmadan bunu kullandığımız için aslında bunun bir üst versiyonunu da bunu geçirmeye çalışabiliriz. Altın külçesi istiyor, yeterince var. Şişede böcek istiyor. Böcek yok abi. Demir külçesi de yok. Şimdi şu şeyleri bir toplayayım ben, ateş böceklerini. Başka var mı ateş böceği hocam? Bir tane daha olsun da bir can iksiri basalım be. Güzel. Şimdi buradan bize bir tane mi basabiliyor? Niye bir? Neyimiz eksik? Buğdayımız mı eksik? Buğdaydan çok ne istiyorum ben? Ha işlemiyor bu niye? Ha bir tane şey işleniyor orada diye mi? Eldivene de bas. Eldivene de bas bu arada. Tamamen hazırız abi. Şimdi şu can iksirleri geldiğinde bir yerlere artık bir saldırmaya gidelim. Yeter de. Pazara bir şey gelmiş mi yeni? İt üzümü gelmiş abi. İt üzümü lazım bize. Neden lazım? Şu küreği geliştirmek için it üzümü istiyor çünkü. Bak ne diyor? otuz tane demir külçesine diyor. Kazı bölgesini genişletir. Kazmak toprağı sular. Yani belki geliştirirsek diye şu it üzümünden de aldım. Hatta şurada bir tane boş yer varmış. Oraya çapayı koyayım ya. Eldiven de geldi. Tamamdır. Tamamdır. Şu an her şey hazır bizim için ya. Gelelim şunun geçidinden mi geçelim bakalım bizi nereye götürecek. Haydi bu geçitten geçilmiyor mu?
Bu böyle böyle duran bir şey mi bu ha? E, F bu tarafa geçilmiyor lan. Bu geçit değil ki bu. Sen oğlum burada bir kadın vardı. Hocam burada bir kadın vardı. Ne oldu ona? İşi mi çıktı? Allah Allah, şurada bir kadın vardı, yok oldu ya. O zaman ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şu arazileri de alacağız. Bak üç yüz elli ediyor. üç yüz yirmi ediyor. Şunu bir al. Oo, bir ev çıktı buradan. Heh, kadın geri geldi, tamam. Sen geceleri mi geliyorsun abla? Ne yapacağız sana? Heh, tatlı çocuk. Perilerim yorgun bedenini dinlendirsin. Dinlendirsin. Tek istediğim küçük bir bağış. Ne istiyorsun? Seni perilerimin gücüyle ödüllendireceğim. Oo, bin altın istiyor ha. Biz bunu kabul ettik. Altınlarımız da oraya gitti yani. Ben bin altın yaparım bu arada. O benim için sıkıntı değil. Altın külçemiz çok. Altın da buradan basılır. Hatta şu anda dört yüz kaç basıyor? üç yüz yirmi tane buradan geliyor bak. Şuradan geliyor. Benim banka basmam lazım bu arada. İki tane. İkinci bir bankaya geçmemiz lazım. O yüzden hemen banka ne istiyordu? Onu bir yapalım. Bakalım bir bankamız ne istiyor? Tuğla ve çelik istiyor. Onun haricinde bir şey istemiyor hocam. O yüzden tuğlaya bir abanın. Çelik. Çelik için ne gerekiyordu? Demir külçesi diyor. O zaman demir külçesine de bir abanın size zahmet. Şurada bir de ev vardı. Bir de o eve gidelim bakalım. O evdekiler ne istiyormuş. Gir bakalım eve. Oo, selamünaleyküm hocam. Müzeye hoş geldin. Hoş bulduk. Koleksiyonlarımız şu an biraz eski, eksik. Paketleri doldurmama yardım etmekten çekinme diyorum. Ne paketiymiş lan? Tamamlanan her koleksiyon için bir ödül alacaksın. Çiftlik koleksiyonu için. Oo, bunları mı istiyorsun sen hocam? Sen ne yaptın ya? Ne yaptın? Yağmacılık için ne istiyorsun? Bu ne lan? Karpuz mu bu? Oğlum bunlar dolmaz. Dolmaz hocam bunlar. Sen biz bu yani bunları yapsak ne fayda, yapmasak ne, ne bunlar ne? Dolu dolu şeyler istiyor bizden ha. Bunun istediği şeyleri ben doldurayım. Sen bana ne ödül vereceksin lan? Ben bunları bulana kadar. Oo. Buraya ne gelmiş? Yeşil pigment gelmiş. Cam elyafı gelmiş ve zeka şov gelmiş. Bunlar çok pahalı. Bize o yüzden çok banka lazım. Böyle benim dört beş tane bankam olsa belki kurtarır bizi. Şimdi hocam bankayı basabiliyor muyuz? Bir tane çelik istiyorsun. Hemen çeliğimiz gelsin. Çeliği basın. Her şey çok para şimdi. O yüzden para lazım. Nasıl, mantıklı değil mi? Bu acıkmış, al. Al balık ya, al. Balık da can arttırıyor abi. Level atladım level. Çeliğimi verdiğine göre şuradan bir bankamızı da ver. Şuraya ikinci bir banka atıldı. Şimdi bir banka bir banka daha akmaz mı be? üç bankayla vallahi ortalığı şeye çeviririz yani. Tuğladan kaç basılıyor? yirmi iki bas. Kömür lazım diyorsun. Kömürü de bas. Zaten bize ne lazım banka için? Odun, çelik lazım şu an, tuğla lazım. Çelik zaten bulunursa bulundu yani. Bak bir çelik daha geliyor hemen. Bize asıl bu elimizdeki kazmayı geliştirecek olan şeyden lazımdı. O ne istiyordu tam olarak? Şişede böcek istiyor. beş tane. Şimdi böceği kim kaybetmiş de biz buluyoruz. Biz bu arada şuraya ben bağış yapabiliyor muyum? Gece mi geleceğim bağış için? Buraya bin altınlı versem acaba ne olur merak ediyorum ben. Abi bu oyunda da olaylar bitmiyor be. Durmadan önümüze yeni bir şeyler çıkıyor. Şimdi hocam lazım olan tuğla lazım mı da? Üçüncü banka geliyor. Üçüncü banka. Şuraya bir köprüye atın.
Hey be, üç tane banka var şu anda, üç tane. Paralar akacak akacak. Ya ben bir yerlere saldırıya maldırıya gitmek istiyorum ama yok şu anda da. Bu bana müzede tamamladığın her şey için sana bir ödül vereceğim dediği şey miydi acaba? Bir koca bir tane seti değil de sadece bir tanesini tamamlasam yetiyor muydu? Eğer öyle bir şeyse gidelim bakalım. Mesela şu pancarlardan verebilirim ben de. Pancar çok. iki yüz sekiz bak daha ya. Bağış yap mı diyorsun? Ne diyorsun? Oğlum ben sana bağışlayamıyorum ki bir şey. Ha benim param şu anda iki yüz sekiz. Param bin olacak. Sonra sana okey vereceğim. Ha. Hop şundan yine gelmiş. Bundan da iyi iyi deri düşüyor ha. Yeni ürünler gelmiş. Ağaç fidesi gelmiş. Madenci parşömeni gelmiş. Bak bu madenci parşömeninden istiyordu orası. Şurası madenci parşömeni istiyordu abi. Bak şimdi ben buraya girdim. Hatta madenci parşömenini şuradan mı? Şundan istiyordu galiba bak. Aynen aşağıda bak. Şimdi ben buraya geldim hocam. Çiftçilikten elli pancar istiyorsun. Bende kaç pancar var? Hayır oğlum ondan verme. Pancar ver pancar. Oğlum benim pancarlarım nerede? Sana bak burada bir sürü pancar var. Benim kaç pancarım var? elli tane pancarım var benim. Çantada mı değil benim pancarlar? Aynen çantada değilmiş. Şimdi pancarı aldık hocam. Bak sana elli pancara veriyorum. Bana düzgün bir şey verirsen iyi olur, yoksa kan çıkar. Ulan yanlış da şu şeyleri verip duruyorum ya. İpleri. Al hepsini verdim. Tamamlandı. Şimdi ver lan ödülümü. Müzeye hoş geldin. Koleksiyonlarımız şu an biraz... Lan tamamladım tamamladım. Pancar abi hepsini tamamlamamı istiyor ya. Şu dördünü tamamlarım da sonraki dördü zor. elli pancarımızdan oldu. Pancarlarımı geri ver lan. Geri ver pancarımı. Müzede biraz eksik diyordu. Müzenin tamamı eksik bu arada. Tamamını ben mi tutacağım lan? Şu beceri puanımı da neye vereyim? Mahzenlerde kilitli öğe yuvaları olabilir diyor. Öğeleri envanterden mahzene direkt gönderebiliyormuşuz. Deniz fenerini açıyormuş. Eşya satarken X P, X P kazan diyor. Kraliyet çeliği falan diyor. Ne açsam ki? Bir dost dost hayvanı ortaya çıkarır abi. Çıkarsın ya. Bir dost hayvanımız olsun. Bu ne getiriyormuş? Çiçek presini açar diyor. Tüm kaynaklar kömür bırakır diyor. O da iyiymiş. Dost hayvanım bu mu benim? <laughs> Dost bir tavuk mu geldi? Ha bu benim şimdi etrafta bıraktıklarımı toplayacak mı? Aynen bak deli gibi. Deli gibi etrafta bıraktığım şeyleri topluyor, iyiymiş. Ben artık arkama bakmadan bunları alıp alıp gideceğim yani. Parayı da topla parayı. Şşt tavuk. Güzel tavuk, şurada şey buğday bırakmışsın. Olacak iş değil ya. Seviye atladım be, oraya bura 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 var ya. Şimdi seviyemizi atladık. Buradan neye versem diye düşünüyorum da. Fırınlar yüzde yirmi beş daha hızlı çalışır diyor. Kraliyet çeliğini açar diyor. Kayalar yüzde kırk daha fazla mineral verir. Abi bak bu iyi. Bunu alalım. Benim böcek bulmam lazım. Böceği nereden bulacağım hocam? Evet abi param bir K oldu benim. Tamam bak param bir K. Şuradan demir külçesini yapın. Şuradan altın külçesini yapın. Param şimdi bir K. Şuradan bakayım ne veriyormuş. Elektronik zemin. Şişede ölü ölü baş güvesi. Bu ne lan? Cam elyaf. Şimdi şu kadına mı versem parayı? Perilerim seni iyileştirsin falan deyip durana mı versem? Bak bir K oldu evet abla. Evet. Veremiyoruz mu buna parayı? Tamam ee. Çok naziksin sağ ol.
Lütfen minnettarlığımızı göstermek olarak bunu kabul et. Bu açılmıyor şimdi, anahtarım yok çünkü. Hemen bir anahtar. Çabuk basın çabuk. Dolandırıldık mı hemen öğrenmem lazım. Bir sürü bölge açabilirdim onunla. Daha tarıma da öncelik vermemiz lazım ya. Şurada unlar varmış hocam, unu bana versene. Ekmek yapalım şurada. Hop evet. Dur jelibon dur. Aç bakalım ne geliyor. Peri haresi. Pasif can ve enerji yenilemeni sağlar. Evet işte bu. Güzel. Yani bir K'ya değer miydi? Belki de değerdi. Tamamdır abi, bu bölüm burada kalsın ya. <laughs> Vallahi bak. İyice manyak ettik kendimizi. Bak şuralar iki yüz seksen, tamam mı? üç yüz elli. Buralar ucuz. Şu dokuz yüz altmış, şurada iki bin üç yüzler falan var. Acaba buralarda neler var işte. Buralara doğru böyle yayılıp gideceğiz. Zaten maksimum şu kadar mı alan var? Şu anda da fena gitmiyoruz ya. Bir şu tarafı tarımı açmamız lazım. Bak şurası var ya, şurası bomboş arazi abi. Burayı full böyle tarım marım şey yapabiliriz. Hatta bak param üç yüz elli iki oldu. Şöyle çıkmadan çıkmadan bir yer alayım. Tam üç yüz ellilik bir yer var abi, aldık. Oralarda ne açılmış? Buralarda fena. Burada da bir ağaç mağaç açıldı. İçeri giriliyor ama artık ona da diğer bölüm bakarız.